Playoff karşılaşmasının ilk turunda yanımızda günün başarılı ismi, altın oyuncusu gerçekten Okan. Harika bir performans sergiledin. Özellikle kaydettiğin goller olsun, ilk goldeki asistin olsun, gerçekten ayak dışı enfes bir pastı. Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Öncelikle playoff'a kaldığımız için mutluyum. Playoff boyunca bütün mücadelemiz devam edecek başarılı bir şekilde. Bugün çok eksiğimiz vardı. Bu galibiyeti o eksik arkadaşlarımıza armağan ediyorum ben. İnşallah ikinci, üçüncü maçlarda katılacaklar bize. Bugün ekstra bir herkesin iki kişilik oynaması gerekiyor.
Okan, şunu söylemem gerekiyor. Çok özür dilerim, lafını kestim. Bu seviyede gerçekten harika bir performans sergiledin. Gerçekten seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dediğim gibi çok büyük eksiğimiz vardı. Arkadaşlarımız eksikti. Bugün herkesin iki kişilik oynaması gerekiyordu. Ben de elimden gelen en iyi mücadeleyi vermeye çalıştım. Arkadaşlarım da aynı şekilde. Güzel bir galibiyet oldu. Playoff'la aynı mücadeleyle, aynı istekle devam edeceğiz. İnşallah yolun sonunda da şampiyonluğa, başarıya ulaşacağız. Herkese iyi akşamlar. Bütün takımlara da başarılar.
O zaman Okan, hem sana hem BilgiSistem'e öbür turlarda başarılar dileyelim. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.